Benim için çocuklarımı büyüteceğim, kocaman bir aile kuracağım bir yerde. Hep bunu hayal ettim ben, hep. Ama şimdi babamı çiğneyip gözünün içine baka baka burada yaşamam mümkün değil. Şuradan da vazgeçmem mümkün değil ama.
Sizi yanlıştan korumak bizim görevimiz.
Seyit abim belli ki sevmiş bu kızı anne. Sırf Rus diye bunca hakaret, haksızlık öyle mi?
Gidene dur demeyiz. Dur demeyiz gidene.
Eminovlar müstakbel gelinleriyle ne zaman tanışacaklar?
Hoş geldiniz. Ben...
Siz hoş geldiniz hanımefendi. Kim olduğunuzu çok iyi biliyorum.
Kendini hiçbir zaman, hiçbir şey için mahkum hissetme.
Sen buraya gelirken ateşi de yanında getirdin. Aileni de hedef haline getirdin. Dikkat et.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Kurt Seyit ve Şura yeni bölümüyle Salı akşamı Star'da.